Video açıldı mı şimdi? Videonu açmamış Survivor'a başladım. Böyle delirik yok. Şimdi iki tane ağaç gördüm. Tamam abicim. Bunu envanterime atayım. Bunları Game Mode sıfırdan aldım. <laughs> Bir miydi sıfır mıydı artık? Ne bileyim. Mod açmıştım ama mod çalışmadı belli ki. Neyse fazla koşmayacağım. Yavaş yürüyeceğim. Aleyküm selam. Bir saniye kendime bu X P vereyim. X P sekiz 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 dört bin X P'm oldu. Tamam abicim. Güzel X P kastık. Bunu da alayım. Doğduğum yerde. Köy çıktı. Şimdi fark ettim. Geçip gidecektim ya. Bakayım bir şeyler yok. Buğday var, onları toplayacağım. Bunları toplayacağım şimdilik. Bunlar ben acıkınca doğuracak diye düşünüyorum. Şurada bir şeyler yapabilir miyim ya? Yürü. Bu tarla işimi görecek baya. Sonra buna benzeyen bir tarla yapacağım köylü tarlası. Bunları toplayayım şimdi. Araklayacağım ya. Kaldım hanım. Anneciğim buradan bunlar toplamasın ya.
Evet, bunları da topla. Sonucu oluşturdum. Tam bilmiyorum. Birisi gelebilir mi, gelmek ister mi? O yüzden bu tarlaları toplam ben. Bunu da alayım. Al bunu da. Araklıyorum köyden her şeyi. Kendime bir ev yaparım. Buradan bir yerden bir ev bulurum. Bu fena gibi değil. Fena değil yani. Sandık falan arıyorum bu köyden. Bende de kötü korkusu yok lan. Ta nelerine geldim. Çalıyorum şimdi. Burada Minecraft'ın ilk bölümünde doldu. Neyse köyden uzaklaşayım ben de.
Gel abi. Gel. Gün batıyor yavaştan. Ben neden bu skinde kaldım ya? Neyse değişelim sonra. Şimdi ev yapımına başlayacağım. İki tane köy. Biri temiz arkadaşlar köyün. Buradan bir ev alabilirim. Bunu araklayayım. Burada yaşam var, tamam. Tim kadar akşam. Ayıp olmasın. Selam köylüler. Kendime bir ev seçeceğim şimdi. Köyde yaşayabilirim aslında. İki tane köy buldum, her şeyi araklıyorum. Gel canım. <laughs> Gel lan. İki tane köy yan yana. İnanabiliyor musunuz? İki köy ve yan yana. O ne gibi? Ev garip gözüktü de ilk defa gördüm galiba. Yok. Aç bir. Buradan da birazcık şey araklayabilirim. Bunlar bitti lan. Boş at çiftliği. Şimdi hızlı bakıyorum. Bomboş. Ne çabuk doldu envanter.
Envanterden at şunu. Şunu böyle. Evet. Ya yapıldım ya. Orada sana bir yatak koyayım ya. Pis kokulu olsun ya. Onu çok korkutturdu. Ya ben bu yatakları nereye koyacağım la? Böyle koyayım bari la. Yatakhane yapayım la. Ziyaretçinin olsun la. Yok abi böyle olmaz ya. Böyle olsun. Köylüler de gelsin. Konağım olsun. Konak. Konuğum olsunlar. Konak konak olsunlar. Konak. Ana beni konak. Konak konak. Ana konak. Bir adet de crafting koyacağım. Nereye koysam nereye? Ortaya koysam. Evet. Yok. Minecraft şu Minecraftçı yere koyuyor. Bence çok iyi yapıyorlar ha. Yer çok güzel gözüküyor Minecraft'ta biraz yerden koyunca. iki üç tamam. bir iki Su buldum ben. Resmen diyeceğim kendime. Checkpoint da alayım böyle. Evet şimdi hiç kimse de diyemiyor ki. Aşağı insene madenlere falan. Kimler lan?
Hiç de demiyorsunuz ha. Fark etmedim değil. Sen yapıyorsun? Abi kaldım da burada. Hiç söylemedim. Kalsın. Bunu kırıp kaçabilirdin iyi. Mal mısın? Evet, kazmam kırılıncaya kadar arkadaşlar. Buradan kazacağım ben. Bir iki tane modum var. Ağaç kurma moduydu, o da çalışmadı. Yoktan bir mod çıktı. Sen medeniyet kuruyorsun. Usulü. Full ağaç nasıl çıkmış lan? Full ağaç çıkmış. Evin ağacı. Burada ev konur mu? Buradaki ev batmışlar. Ya fark ettim la. Kırılıncaya kadar ben bir kazıp geleceğim. Neyse arkadaşlar, bir saniye. Odamı kalkayım gideyim. Akşam olmuş ya. Burada uyusam mı? Yatağım var mı? Yok. Gündüz yapayım. Dışarıdan zombi gelebilirmiş. Benim canım. Lan manyak. Anne kaçma. Sen de at koyacağım. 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 Bu maden girişi kapansın. Creeper ana. Anneciğim. İlk Creeper'ım lan o. Gel lan. Gel. Gel. Gel lan gel. İyi. Nedense yavaş yürüyorum. Evet. Düzelttim. Tamam.
Tarlamı mahvettim lan. Tarla diye bir şey kalmadı. Lan buramı ben nasıl kırdım? Bir dakikada onu merak ediyorum. Ya da bir creeper havaya uçurdu. Bilemem. Evet, bilemeyiz. Evet, creeper diye düşünüyorum. Ve videonun tekrardan oha, köylü baba çıktı. Köylü baba, köylü. Köylü baba, köylü. Bugünden bir konuyla karşınızdayız arkadaşlar. Gibi. Bugün konuyla köyleri çoğaltırım. Sonra köyler video dışı klonlayacağım bu arada. Neyse. Dediğim gibi video dışı çoğaltırım çünkü köyler çok az. Sevişti lan. Arkadaşlar bu köyleri nasıl seviştirebilirsiniz bu arada? Bunun bir şey alacaksınız zümrütle ve bunun bir şey alacaksınız. Bununla sövünecek sövünecek. Sonra da evlenmek isteyecek. Baba. Duydunuz mu? Alemin demir golemi. Droy droy yaylalar. Droy droy yaylalar. Emin misin be? Abi koyma. Öldüm baba. Lan zibidiye bak ya. Abi taktik yapıyor. Allah Allah sıkıştım. Baba sıkıştım be. Anne. Bu arada bunlar benim blokluk boşluktan geçiyor mu? Ve ölür. Evet arkadaşlar. Bir crafting yapacağım ben şimdi. Bir tane de fırın. Şimdi taş devrine geçtim. Geçiş yaptım daha doğrusu.
Abi o nasıl bana vurdu? Ama koymayacaktım baba. Sabahtan beri ben öldüren bu muydu? Ciddiyim. Sabahtan beri ben dönmekten sıkıldım ya. Beş tane, beş tane. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Gördüğünüz gibi beş demirimiz oldu lan. Beş demirimiz oldu. Ulalay bu benim evim la, burada ben yatıyorum. Burada ben uyuyorum. Her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.